Milli takımımıza bütün kalbimizle başarılar. Atak sürüyor ceza sahasına. Şimdi bir şut pozisyonu.
Çok iyi oynadı.
Pas Arda'ya. Arda kale sahasının önü.
Evet, iyi bir hücum yaptık. Hakikaten çok kaliteli hücum yaptık.
Doğru. Mehmet Topal. Gökhan.
Çok iyi top attı. Çok iyi top attı.
Gökhan aradan bıraktı. Burak topla buluştu. Burak dışarı attı. İlk hatamızda tehlike. Tolga.
Eyvah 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 eyvah.
Tolga çıktı kalesinden. Semih çok iyi geldi.
Eyvah.
Sercan kaybetti.
İyi top attı, iyi top attı.
Bir anda hata savunmamızda.
Gö- Gökhan yakala biraz. Tapma.
Maçın hakemi direkten dışarıya. Hasan Ali gitti. Hasan Ali soldan gitti. Şimdi orta. Burak bir defa uzandı kaleci. Paraiko. Pozisyonun gelişimi. Gökhan topla buluştu. Kale sahasına. Şu pozisyonu Emre bir çalım attı. Emre baktı. İkinci hareket Arda vurdu dışarıya. Kapandılar. Emre bir iki pas Arda. Arda bacak arası. Emre tek top oynadı. Burak aldı. Hakeme baktı. Polonyalı hakem gidiyor.
Minimum sarı kart. Kırmızı, evet.
Kırmızı. Kırmızı çıktı. Burak topun üzerine geliyor. Burak vurdu, kaleci çıkarttı.
İyi yere vurdu. Kalecinin olduğu yere vurdu. Kalecinin sağa gideceğini düşündü. Çok az gidip döndü geriye kaleci.
Emre Paraiko çıktı. Mehmet topun gelişine dışarı. Kale sahasına indi. Oper vurdu kafayı. Topun gelişine dışarıya. Arda topla gitti. Şimdi bıraktı. Sercan önünde. Sercan çalımı düşündü. Bir yüksek topta kaleci çıktı. Vur Burak gol olsun, olmadı.
Bayrak kaldırdı yardımcı hakem.
Bayrak kaldırdı yardımcı hakem. Bayrak. Bayrağı kaldırdı, eliyle itme var diyor yardımcı hakem.
Yok.
Burak yine ortaya geldi Arda. Arda'dan çalım. Arda çevirdi. Burak. Emre kaleye baktı. Emre ikinci hareket.
Uzak köşeye kes. Kes uzak köşeye.
Emre kesti topu. Dışarıya. Arda. Emre aldı ceza sahası.
Evet, evet, evet.
Emre gol!
Evet, aferin.
Emre attı. Emre attı.
Nefis bir gol.
Kadıköy'de Emre attı.
Çok güzel.
Türkiye bir, Estonya sıfır. Bravo Emre.
Bravo çocuklar. Beklediğimiz gol, istediğimiz gol. Türkiye bir, Estonya sıfır. Emre Belözoğlu. Hasan Ali tek topu iyi oynadı. Arda aldı. Bıraktı Sercan'a. Sercan girdi ceza sahası.
Aferin be, aferin be. Çok iyi yere, iyi yer, iyi yer, iyi yer.
Sercan'ı iyi çıkar. Atak devam ediyor. Gökhan vurdu, olmadı. Olmadı. Gökhan sağ kanatta. Burak ortada. Yüksek top geldi. Bir kafa dışarıya. Burak değil, Umut vurdu kafayı. Tolga kale sahasında. En önemli gol şansları yüksek toplar. Arda aldı topu. Arda rakibin üstüne gitti.
İyi yere gitti, bırak.
Arda şimdi pas.
Sen de bırak.
Tek top. Kafa kucağına kalecinin Burak. Sercan. Çift yumruk kaleciden Pareiko.
Şimdi bu toplar daha iyi olur böyle. Hazırlıksız olur rakip.
Tekrar Sercan, bir kafa, gol!
Evet.
Gol, gol, gol! Umut.
Evet, çok.
İkinci gol. İşte ikinci gol.
Evet.
Türkiye iki, Estonya sıfır. Arda, Hasan Ali aldı topu.
Selçuk'a kes şunu be.
Şimdi ceza sahası gol!
Aferin. Selçuk'a kes.
Alkışlar Selçuk'a. Golün tekrarını yaşayacağız.
Evet.
on Ağustos iki bin on birde üç sıfır kazanmıştık. Hazırlık maçında. Şimdi Dünya Kupası grup elemesinde yine üç sıfır kazanıyoruz. üç puan alıyoruz. Bütün oyuncuları, teknik direktörü tebrik ediyoruz.
Biz nefesleniyoruz.